Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok önceden demeyeyim de bir hafta önce falan sözünü verdiğim bir video çekeceğim. Bu biraz geç geldi. Bunun sebebi telefonumun bataryasındaki arızaydı. Telefonumu yaklaşık 3-4 gündür kullanamıyorum. Çekecektim normalde, 3-5 gün önce falan atacaktım bu videoyu. Şu powerbank videosundan sonra direkt atacaktım onu birkaç gün sonra. Ama bugüne nasip oldu. Şimdi arkadaşlar elimizde şuradan bir tane çıkartayım. Şöyle 18650 şarjlı lityum iyon piller var. Bunları şarj etmek için bir alet gerekiyor bize. Ve bu alet internette 50-60 lira ya da 20-30 lira gibi fiyatlara satılmakta. Biz bunu kendimiz uygun fiyatlısını ve hem de kendi yapmış olduğumuz bir şeyi kullanmış olacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Bir tane 18650 pil yatağı arkadaşlar şöyle. Bunu 4 TL'ye ya da 5 TL'ye falan satın alabilirsiniz. Ben kaç TL aldığımı hatırlamıyorum şu an. İnternette böyle fiyatlar. Bir tane lityum şarj modülü. Bunu bit pazarından aldım. Tanesini 2 TL'den aldım ve bunlardan birçok var elimde. Siz bunun yerine şunu da kullanabilirsiniz. Nerede o? Bir dakika. Bir dakika, şunu bulacağım hemen. Şöyle TP4056 diye bir şarj modülü var. Aslında bu da TP4056 ama bu USB boost dönüştürücü özelliği de var bunun üzerinde. Bunu elektronikçiden aldım. 8 TL gibi bir şey ödedim bu akım korumalı olanı, o yüzden bu kadar pahalı. Diğerleri 5 ya da 7 lira gibi bir fiyatı var. İnternette de 2-3 lira. Kargo falan eklendiği için fiyatlar böyle oluyor arkadaşlar Türkiye çapında. Çin'den, AliExpress'ten toplu bir şekilde alırsanız çok çok daha ucuza gelecektir. Ben şimdi bunu kullanmayacağım. Bunu daha güzel devrelerimde kullanacağım. Çünkü bunda akım koruma özelliği var. Burada sadece şarj edeceğimiz için bir tane powerbank modülü kullanacağım. Bunu Tuzla Tepeören'deki bir bit pazarından satın aldım arkadaşlar. Şimdi devremizin zaten yapımı aşırı basit. Şuradan micro USB veya mini USB ile, mini USB olanları da var. Biz micro USB ile şarj edeceğiz arkadaşlar buradan pilimizi. Şu 3.7 voltluk pilimizi. Eğer istersek de pil takılıyken üzerine telefonumuzu pil üzerinden şarj edebileceğiz arkadaşlar. Yani bir adet de erkek USB portu var. Pardon, dişi USB portu. Şimdi bunu yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Burada bakın gördüğünüz gibi bir kırmızı bir de siyah kablomuz var. Siyah olan yaya bağlı, yani eksi kutba. Kırmızı olan da artı kutba, yani şurada düz demire bağlı arkadaşlar. Ve modülümüzü hemen yakından inceliyoruz. Bakın şöyle odaklamasını bekleyeceğim. Bat eksi ve bat artı yazan iki adet çıkış var arkadaşlar. Bat eksi yazan kısma pilimizden gelen siyah kabloyu, bat artı yazan kısma ise kırmızı kabloyu bağlayacağız arkadaşlar. Bunu neyle yapacağız? Tabii ki lehim makinesiyle. Şimdi ben bunu kamera arkasında hemen lehimleyip geleceğim. Şu an tutacağımı bulamıyorum. O yüzden lehimleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, kablo lehimleme işlemimiz bitti. Şu an aslında devre yani şarj aleti kullanılabilir durumda. Ama biz bunu böyle kullanmayacağız. Şu ışığı kapatayım ya. Gölge yapıyor. Evet.
Biz bunu bu şekilde kullanmayacağız ya da siz kullanabilirsiniz ama ben kullanmayacağım çünkü kablo karmaşasını sevmiyorum. Bunu portatif, daha portatif bir hale getireceğiz arkadaşlar. Bunun için ne gerekli bize? Şöyle bir silikon tabancam var gördüğünüz gibi. Şu an prizde ısınıyor. Silikon tabancası yardımıyla bunu ilk önce Japon yapıştırıcısı kullanarak USB kısmından şuraya yapıştırıp sonra etrafını silikon dolgusuyla kapatacağım. Şuradaki led ışıkları arkadaşlar yalıtkan, yani ışığı iletmeyen bir maddeyle kapatmayın ki şarj olup veya şarj ettiğini anlayabilelim. Bunu zaten şarj ederken veya nasıl şey olurken ışıkların ne anlama geldiğini ben sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu buraya yapıştıracağız. Kabloları da toparlayacağız. Elektrik bandı veya herhangi bir şeyle artık neyle yaparsak bu şekilde toparlayıp hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu şekilde derli toplu bir şekilde duruyor. Şuraya silikonla yapıştırdım. İlk önce USB kısmını Japon yapıştırıcısıyla plastiğe yapıştırıp sonra etrafını silikonla kapladım. Şuraları da Japon yapıştırıcısıyla kabloları pil yatağının arkasına bağladım. Eğer isterseniz şuradaki vida deliğini yerinden bir yere sabitleyip oraya sabit olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle kullanacağım, powerbank gibi. Şimdi ufak bir deneme yapalım. Şöyle pilimizin arkadaşlar burada çok dikkat etmemiz gereken bir yer var. Düz olan taraf eksi, tırtıklı olan veya böyle biraz şöyle şu kısmı tırtıklı olan kısım, boşluklu olan kısım artı arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyoruz. Şöyle yay kısmına eksiği getirerek takıyoruz. Yoksa kartı yakabiliriz. Telefondan şarjı çıkartıyorum. Evet. Şöyle bakın, şarjı takıyorum. Kırmızı ışık yanıp sönmekte. Bakın. Bu pilin güvenli bir şekilde tamamen şarjının dolu olduğunu nereden anlayacağız? Bu kırmızı ışık arkadaşlar sabit olarak kırmızı yanacak, böyle yanıp sönmeyecek. Direkt kırmızı yanacak. Şimdi buradan telefonumuzu şarj etmeye çalışalım arkadaşlar. Hemen şuradan bir cihaz bulup geliyorum. Şu şekilde bir Bluetooth'lu kulaklığım var arkadaşlar. Bunu şarj edeceğim. Şu an telefonla çekim yaptığım için telefonu şarj edemeyeceğim. USB ile şarj oluyor bu da yine 5 voltla. Bakın USB kısmını şuradan USB'ye takıyorum. Taktık. Hiçbir düğmeye gerek yok. Zaten akım çekildiğini otomatik bizi bilgilendiriyor ışıklarıyla. Şunun şarj yuvası şurada. Bunu da şarja taktık bakın. Kulaklığım şarj oluyor. Powerbank'te şarj ediyor anlamında mavi ışık yanıyor arkadaşlar. Pilimiz sınır seviyeye geldiğinde yaklaşık 3 volta 2,5 volta indiğinde cihazımız mavi ışık yanıp sönüyor ve kapatıyor kendini. Pili de bu şekilde korumaya alıyor. Arkadaşlar bu videomuzda bence gayet faydalı oldu. Çoğumuzun işine yarayıp yapabileceği bir proje. Bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Bana destek olmak isteyen varsa kanalıma abone olup abone ol butonunun yanındaki bildirimleri açabilir ve de like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar.